Bakanlığımız, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü ve İl Müdürlüğümüz tarafından yürütülen Tarım Arazilerinin Etkin Kullanımı Projesi kapsamında Tosya ilçemize tahsis edilen yirmi yedi ton çeltik tohumu dağıtım törenine hoş geldiniz.
Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün ve İl Müdürlüğümüzün tarafından e, hazırlanan e, Tarım Arazilerinin Etkin Kullanımı Projesi kapsamında e, sertifikalı çeltik tohumu e, törenine hoş geldiniz diyor. Sizleri şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Valim, Tosya ilçemizde tarım denilince akla ilk gelen ürünlerden birisi çeltik üretimi. E, bu kapsamda bizler de bugün e, çeltik üreticilerimize destek olması amacıyla e, her sene olduğu gibi bu sene de e, sertifikalı tohum e, dağıtacağız inşallah. E, dağıttığımız sorunlar, tohumlar yüzde yetmiş beş hibeli olacak. E, toplam proje bedeli üç yüz yirmi bin lira. E, bunun yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşi olan e, iki yüz kırk bin lirası bakanlığımız tarafından karşılanmakta. seksen bin lirası da çiftçilerimiz tarafından karşılanmaktadır. E, çeltik biliyorsunuz e, sulu olarak gerçekleştiriliyor. Ekiminden hasatına kadar neredeyse su içinde yetişen bir bitki. Ancak son yıllarda yaşadığımız e, özellikle kuraklıkla seyreden bir iklim değişikliği var. Hem kuraklık hem de bir günde yaşanan ani yağışlar e, zaten hepimiz şahidiz ki bazı afetleri de e, beraberinde getirdi. Bu konuda bu, e, bu sene inşallah bugün de e, Zirai Araştırma Enstitümüzden de uzmanlarımız gelecek. beş dönümlük bir alanda damla sulama ile çeltik e, üretme projesini de inşallah burada hayata geçireceğiz.
Sayın Valim, biliyoruz, bildiğiniz gibi ilçemiz pirinç alanında son derece ülkemizde, memleketimizde ileri bir alanda. Bugün Türkiye'nin neresine giderse gidersek gidelim Tosya Kaymakamıyız ya da Tosya'dan geliyoruz dediğimizde herkes işte Tosya'nın kapısını, üretilen güzel kapıları, ahşap kapıları ve bununla birlikte pirincini dile getiriyor. Tabii ilçemizde potansiyel anlamında pirincin ekilmesini e, olanak sağlayan büyük arazilerimiz var. Ama ileride de hükümetimizin desteğiyle, daha fazla sunacağı katkıyla sulanabilir arazilerimizin artmasıyla pirinç üretimimiz de artacak.
Şimdi tabii e, özellikle içinde bulunduğumuz yıl ve bir önceki yıl dünyaya çok keskin bir şekilde gösterdi ki Tarım alanları ve tarım bitkileri, üretimi, gıda daha doğrusu her sene ulaşmak daha da zorlaşıyor ve son derece stratejik ürün haline geliyor. Tarımımızı tekrar çok ciddiyetle ele alıp Türkiye'nin gerçekten de her türlü tarım ve gıda sektöründe kendi kendine yeten bir ülke haline tekrar en kısa sürede bu seviyeye bizim çıkarmamız lazım. Zaten birçok gıda maddesi, tarım maddesi de biz Türkiye'de, dünyada ihracatçı pozisyondayız. Bazı stratejik ürünler var, onları da gördük. Onlarla alakalı da özellikle hayvancılığı da ben buraya da dahil ediyorum. Bununla alakalı da zaten ciddi tedbirler alınmaya başladı. İnşallah bunların yansımasıyla beraber bu konuda kendimizi, geleceğimizi, çocuklarımızı önümüzdeki yıllara çok daha güçlü bir şekilde hazırlamamız lazım. İşte dediğiniz anda Tosya'ya gelen gelmeyen herkes mutlaka bir ahşap endüstrisi özellikle kapıda, bir de Tosya pirinci. Bunu bilmeyen neredeyse yok gibi. Yani bu konuda artık Tosya marka olmuş. Ahşapla alakalı yönü Tosya arttırmış ama maalesef tarımla ve pirinçle olan yönde yıllara, yıllara bağlı olarak biraz daha geriye gitmiş. Bunu en iyi kendiniz biliyorsunuz. Tüm anlattıklarımla birleştirecek olursak pirinç de gerçekten de stratejik bir ürün halinde kesinlikle. Tosya'nın da bu konudaki zaten bilgisi, tecrübesi ve arazisi var. Bunları bizim tekrar bir araya alıp buradaki pirinç üretimini eski şaşalı günlere tekrar bizim elbette çıkarmamız lazım. Bakanlığımızın çok güzel bir projesi, İl Müdürlüğümüzün, İlçe Müdürlüğümüzün güzel bir projesi. İnşallah bugün müdürüm detaylarını verdi. Çiftçi kardeşlerimizle kaliteli tohumlarımızı birleştireceğiz. Sonuç olarak yeni tekniklerle, çiftçimizin bilinçlendirilmesiyle, bilgilendirilmesiyle, devletimizin bu konudaki imkanlarının sahaya çok iyi yansıtılmasıyla inşallah Tosya'daki pirinç üretimimizi önümüzdeki yıllarda kademeli olarak çok daha yüksek rakamlara el birliğiyle çıkartacağız. O yüzden tarıma sahip olan, hayvancılığa sahip olan, gıdaya sahip olan yarın dünyayı şekillendirecek. Yakın zamana kadar bu savunma sanayiydi, tank, tüfekli, toplu belki de paraydı ama gelecek günlerde kesinlikle ve kesinlikle tarımda, hayvancılıkta güçlü, gıdada güçlü ülkeler dünyaya yön verecek. Hayırlı bereketli olsun inşallah. Çuval mı veriyoruz, elli eldiven veriyoruz? İki ayrı şeyimiz var. Şey. Evet, öyle bir hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bereketli olsun.